Bugün 19 Aralık 2025 Cuma. Yapay zeka ile diyaloglar başlıklı bir çalışma yapıyorum. Bu çalışmada yapay zeka ile bir diyalog sonucu oluşan fikirleri bir makale haline çevirip bu makaleden de YouTube videoları oluşturuyorum. İlk çalışmaları Gemini 3 ile yaptım. Çoğunlukla Gemini'nin düşünen modunda çalışıp zaman zaman da Pro moduna başvurarak bir çalışma yaptım. Bu çalışmadan birkaç makale çıktı ve bu ilk makaleler çoğunlukla Google'ın ekosistemi hakkında oldu. Öncelikle Google'ın ölüme terk ettiği uygulamaları Picasa ve Google Goggles'la başlayan sohbet daha sonra Google'ın diğer ölüme terk ettiği ve kiminde gerçekten öldürdüğü uygulamalarla sürdüm. Bunlarla da ilgili yazılar yazdım.